Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Zengin. Bugün de efsane bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda yeraltı şehrindeyiz. Bildiğiniz gibi ben yeraltı şehri yapmıştım. Fakirler de aşağıda beni bekliyor. Neyse, videoya geçmeden önce hemen kanalımıza abone olanları göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar burada kanalımıza abone olanlar var. Siz de eğer ki burada tabloda çıkmak istiyorsanız hemen şimdi videoyu durdurup abone ol butonuna basmanız lazım arkadaşlar. Kanala abone olduktan sonra da ben de sizi sırayla buraya koymaya çalışacağım. Evet, görmüş olduğunuz gibi burada bir sürü kişi var. Hepsini sırayla buraya koydum. Siz de şimdi kanalımıza abone olarak buraya çıkma şansına sahip olabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, şimdi videomuza geçelim. Dün bu şehrin dışına çıkmıştım. Birazcık yemek toplamaya gitmiştim hatırladığınız gibi. Yemekleri de topladım. Şunları buzdolabına koyayım da sonra fakirlerin yanına ineyim. Tamamdır. Fakirler aşağıda beni bekliyor. Fakir geldim kardeşim, geldim.
Zengin, yemekleri koydun mu dolaba?
Koydum kardeşim koydum, merak etme. Dolapta çalışıyor şu anda, yemekler bozulmaz yani. Neyse, ne yapacağız kardeşim?
Zengin abi, dün yukarı çıktın ya. Kapıları falan kapattın değil mi? Yani seni kimse takip etmiyordu.
Merak etme kardeşim. Beni kimse takip etmedi. Kapıları falan her yeri kapattım. Burayı hala kimse bilmiyor, hiç merak etme. Polisler zaten gitmişler, yukarıda değiller. Ama biz biraz daha burada kalalım da. Şimdi polisler geri falan döner. Sonra aniden bizi yakalarlar, sıkıntı olur yani.
Evet abi, doğru söylüyorsun. Zaten ha yukarıda yaşıyoruz ha burada yaşıyoruz. Aynı yerler.
Aynen öyle kardeşim. Şuna baksana, evlerimiz burada var. Elmas fabrikası var. Her şey aynı yani. Yukarı çıkmamıza gerek bile yok.
Evet abi, aynen öyle. Dostum burası ne böyle ya? Gel benimle gel. Burası ne ya böyle? Adam bizi resmen gizli bir malikaneye getirdi. Acaba karşımıza ne çıkacak? Neyse sessiz olalım. Bak bu adam tehlikeli birisine benziyordu. Elinde elmas kılıç var, elmas set var, bizi öldürür valla. Şuna baksana. Dostum şunu görüyor musun? Elmastan bir ev var burada. Gel dostum gel çabuk. Vay canına. Oha! Bu ne lan böyle? Adam çok zenginmiş.
Troll, gidelim buradan. Bak bu adam bizi yerle bir eder. Gebertir bu bizi. Bunun şimdi bir sürü koruması vardır. Şuna baksana, bu kadar zengin adam yanında bir sürü korumayla gezer.
Ya Ali, bu kadar korkak olma. Merak etme. Adam bize hiçbir şey yapamayacak. Görmeyecek bizi. Gel gel. Şuna baksana Ali. Her yer elmastan, bir sürü elmas var. Dışarıda birisini gördüm sanki. Evet evet, işte orada. Orada birisi var. Bu kim ya?
Ali, burası bir şehir. Gel Ali gel. Burada yeraltı şehri var. Ali, resmen adamın yeraltı şehri var. Bu adam inanılmaz zengin. Çok zengin Ali. Hayal ettiğimden daha fazla zengin.
Ya troll, ne yapacağız burada? Burak, adam zenginse zengin, kendine zengin. Bizi ilgilendirmez bu. En iyisi çıkalım, ben korkmaya başladım. Bu adam bize tuzak falan kuruyor olabilir. Bak çıkalım buradan troll. Dinle beni.
Ya Ali, korkma korkma. Merak etme, bir şey yapmaz. Gel benimle. İşte dışarıda birisi var. Ama o adam değil bu. Başka birisi. Bu adamın ne yaptığını öğrenmemiz lazım. Biz de bu adam gibi zengin olabiliriz.
Fakir gel kardeşim, sizin eve doğru gidelim, bir çay falan içeriz.
Tamam zengin. Hadi gidelim abi.
Çocuklar hadi gelin. Eve gidiyoruz. Gelin haydi. Burayı zamanında yapmam çok iyi oldu ya. Artık çok güvendeyiz. Polisler bizi asla bulamaz burada. Şu kapıları da örtelim. Dışarıdan soğuk gelmesin. Neyse. Fakir. Çocuklar gelin siz de böyle oturun. Fakir sen de bize çay yap hadi.
Tamam zengin. Hemen yapıyorum abi. Çocuklar siz de geçin şöyle. Ali, şuradan çıkmamız lazım. İşte adamlar gitti. Burada değiller. Gitmişler. Ali, buradan nasıl çıkacağız? Bu şifreli bir kapı. Acaba şifresi nedir? 1, 2, 3, 4. Yok, şifre 0 değil. Acaba şifre 1 mi? 1 de değil. 2 olabilir mi? 2 de değil. Peki o zaman 1, 2, 3. Bu da olmadı. Acaba şifresi ne ya? Ali, sence nedir?
Şey denesene 1, 2, 3, 4. Belki olur.
Tamam Ali, hemen deniyorum. 1, 2, 3, 4. Hı? İşte açıldı kapı. Ali, şifreyi bulduk. Tamamdır. Buradan çıkabiliriz. 1, 2, 3, 4. Gel Ali gel, takip et beni. Çabuk Ali. Adamlar şu tarafa doğru gitti. Biz de şurada saklanalım, gel Ali. Bizim şu anda burada olduğumuzu bilmiyor. Burası harika bir yer ya. Adam resmen kendine yer altında bir şehir yapmış. İki tane de ev yapmış kendine. Vay be. Demek ki çok zengin bu adam. Zengin olmasa böyle büyük bir yer yapamazdı.
Aynen öyle troll, doğru söylüyorsun. Adam bayağı zengin. Peki biz bu adama ne yapacağız? Neden takip ettik ki?
Ya adama bir şey yapacağımızdan değil. Belki trolleriz de. Gidip bu adamla arkadaş olmamız lazım. Ne dersin?
Hayır hayır. Ben gelmem. İlk önce sen git. Ben asla gelmem.
İyi, sen bilirsin. O zaman ben gideceğim, bu adamla arkadaş olacağım. Bak sen de gel, bir şey olmaz, korkma.
İyi tamam peki. Geliyorum ama çok korkuyorum ya.
Gel Ali gel. Korkma, hiçbir şey olmayacak. Şu adamların evine doğru gidelim. Evet. İşte içerideler. Kafası gözüküyor. Şu zili bir çalalım, gel Ali gel.
Pardon bayım, açar mısınız kapıyı?
Hı? Ne oluyor lan? Zili kim çaldı? Fakir, dışarıda birisi var. Maskeli birisi. Olamaz. Ne yapacağız fakir? Çocuklar siz çabuk yukarı çıkın.
Baba olmaz, sizi burada bırakmayız.
Çocuklar olamaz, ne yapacağız fakir? Dışarıda buraya bakıyor.
Bayım açın kapıyı bayım. Size zarar vermeyeceğiz, lütfen açın kapıyı.
Kimsiniz lan? Kimsiniz? Ne istiyorsunuz? Gidin buradan. Gidin çabuk.
Zengin bence açma kapıyı. Çalarlar çalarlar giderler abi.
Fakir kardeşim, çalacaklar da nereye gidecekler? Burası yeraltı şehri, bu adamlar nasıl buldu burayı? Kimsiniz siz? Cevap verin.
Bayım açın kapıyı lütfen.
Ne oldu, ne istiyorsunuz? Bakın sakın yaklaşmayın, elimde elmas kılıç var. İkinizi de öldürürüm. Sakın çocuklara zarar vermeye kalkmayın, sakın.
Bayım sakin olun. Size zarar vermeyeceğiz. Bakın benim adım Troll. Arkadaşım da Ali. Size zarar vermek için gelmedik. Biz yukarıda sizi takip ediyorduk ve burasını gördük. Normalde biz sizi trolleyecektik, yani burayı patlatacaktık. Ama siz zengin birisiniz. Yani sizden korktuk doğrusu. O yüzden size zarar vermeyeceğiz. Lütfen siz de bize bir şey yapmayın.
Yahu kardeşim deli misiniz nesiniz ya? Siz neden beni takip ediyorsunuz? Gidin hadi gidin. Yallah. Biz zaten polislerden kaçıyoruz. Canımız burnumuzda. Zar zor burada yaşamaya çalışıyoruz. Bir de sizle mi uğraşacağız ya?
Bakın lütfen bize böyle davranmayın. Size zarar vermek istemiyoruz. Lütfen bayım. Buraya kadar geldik. Bizi geri göndermezsiniz umarım.
Gönderirim gönderirim. Hadi yallah, geldiğiniz yoldan geri gidin. Çabuk diyorum size.
İyi o zaman. Geri gideceğim ama polislere de burayı tarif edeceğim ve göstereceğim. Görürsünüz siz. Polisler sizi yakalasın.
Yahu kardeşim deli misin nesin ya? Ne istiyorsunuz?
Sadece sizinle burada kalmak istiyoruz. Lütfen izin verin.
İyi tamam tamam. Geçin şöyle. Ama bakın polislere hiçbir şey söylemek yok, tamam mı? Hatta sadece polisler değil, kimseye bir şey söylemeyeceksiniz. Bu yeraltı şehrini sadece siz ikiniz biliyorsunuz. Bir de biz biliyoruz, anladınız mı? Sakın kimseye bir şey söylemeyin, tamam mı?
Tamam tamam. Merak etmeyin. Hiç kimseye bir şey söylemeyeceğiz. Kafanız rahat olsun.
Aferin. Hadi geçin içeri çabuk. Gelin şöyle.
Ali gördün mü? Bak bize izin verdiler. Gel Ali gel. Tekrardan çok sağ olun bize izin verdiğiniz için. Bakın merak etmeyin, hiç kimseye bir şey söylemeyiz.
Siz beni neden takip ettiniz? Söyleyin bakalım. Neden takip ettiniz? Ayıp değil mi? Milleti takip ediyorsunuz.
Tekrardan özür dilerim. Sizi takip ettik. Ama merak ettim işte ya. Ne olacak ki? Bakın arkadaş olmuş olduk. Tanışmış olduk. Bakın biz çok iyi birisiyiz. Ben aslında milleti trollerim birazcık. Yani şakacı biriyim. Ama size hiç şaka yapmayacağım. Hiç merak etmeyin. Umarım dediğin gibi olur. Aksi takdirde seni buracıkta öldürürüz. Haberin olsun.
Bak biz çok tehlikeli insanlarız. Sakın bize bulaşayım deme. Tamam tamam, size asla bulaşmayacağım. Söz veriyorum. Sadece sizinle burada yaşamak istiyorum. Kabul ediyorsunuz değil mi? Zaten kabul etmek zorundasınız. Eğer ki kabul etmezseniz çıkarım yukarı polislere söylerim valla. Tamam tamam, kabul ediyoruz. Bizimle burada yaşayabilirsiniz. Ama kurallara uymak şartıyla. Eğer ki kurallara uymazsanız ikinizin de kafasını patlatırım ona göre. Tamamdır, anlaştık. Bunlar da sizin çocuklarınız olmalı. Size ne kadar çok benziyorlar. Selam çocuklar, nasılsınız?
İyiyiz. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, çok sağ olun. Bakın yukarısı çok tehlikeli. Buraya gelmeden önce birkaç tane polis gördüm. Yukarıda etrafı arıyorlardı. Polislere gözükmeden hemen girdik biz içeri. Merak etmeyin, kapıları da kapattık. Polisler burayı asla bulamazlar. Umarım dediğin gibi olur. Eğer ki polisler burayı bulurlarsa öncelikle siz ikinizi öldürürüm. Ondan sonra polislerden kaçarım ona göre. Merak etmeyin, kapıları kapattık. Polisler burasını bulamaz.
Neyse siz şurada durun da ben de fakirle bir şey konuşacağım. Fakir gel kardeşim gel. Gel fakir.
Geldim zengin, geldim. Ne oldu abi?
Fakir kardeşim bak benim gözüm bunları hiç tutmadı. Bunları buradan göndermemiz lazım. Ne yapacağız fakir?
Zengin, bunları buradan gönderemeyiz. Duymuyor musun? Adam resmen bizi tehdit ediyor. Eğer ki bizi buradan gönderirseniz sizi polise şikayet ederiz diyor. Nasıl göndereceğiz?
Fakir ne yapacağız kardeşim ya, ne yapacağız? Bu adamlarla birlikte yaşayamayız burada. İki tane ev var. Bir ev senin, bir ev benim.
Zengin, yapacak bir şey yok. Artık ya senin evinde kalacaklar ya da benim evimde. Ya da ikimizin evinde sırayla kalırlar.
Evet kardeşim, yapacak bir şey yok. Bundan sonra bunlarla yaşamak zorundayız. Şu tipe baksana. Maske takmış bir de suratına. Öyle sırıtıyor. Neyse artık bunlarla birlikte yaşamak zorundayız. Yapacak bir şey yok, doğru söylüyorsun. En iyisi bunlarla iyi geçinmeye bakalım. Yoksa bunlar gider bizi polise şikayet ederler valla. Polis de burasını bulursa direkt ikimizi de tutuklar. Hiç acımaz.
Aynen öyle zengin. Bu adamlarla iyi geçinmeye bakalım. Yoksa sonumuz kötü olur. Merhaba arkadaşlar. Bundan sonra her gün izlediğiniz bölüm ile ilgili sorular soracağım. Bakalım kimler doğru bilecek. Bugünkü soruya gitmek için şuradaki videoya tıklayabilirsiniz. Bakalım bugünkü videoyu kimler iyi takip etmiş şimdi göreceğiz.